7 Ekim'den bu yana refah kapısının açılması talebimizin temelinde Müslümanlara yönelik baskı ve zulümlerin ortadan kaldırılması ve inanç ve yaşama özgürlüğümüzün önüne koyulan duvarların yıkılması isteği bulunmaktaydı. Biz biliyoruz ki bugün Müslümanların özgürlüğünün önünde refah kapıları yalnızca Filistin'de değil, dünyanın birçok bölgesinde yaşayan Müslümanların önündeki en büyük engellerdir. Açılmayan refah kapıları, mazlumların zalimlere teslim edilmesinin simgesidir. Bugün burada sığınmacıların ve mültecilerin temel haklarının ağır şekilde ihlal edilmesi sebebiyle ülkemizdeki refah kapılarından biri olan İl Göç İdaresi önünde toplanmış bulunuyoruz. Hatırladığınız üzere birkaç gün önce Mısırlı Muhammed Abdülhafız Mısır'a teslim edilme ve idam riskiyle karşı karşıya olmasına rağmen ülkemizden sınır dışı edilmişti.
Muhacire uzanan eller kırılsın! Muhacire uzanan eller kırılsın! Muhacire uzanan eller kırılsın!
Henüz geçtiğimiz günlerde de Afgan bir göçmen kadın yaşadığı baskılar sonucu Çatalca Geri Gönderme Merkezi'nde intihar etti. Ağır şiddet olaylarının yaşandığı geri gönderme merkezleri ve bağlı olduğu Göç İdaresi Başkanlığı bu olayların önüne geçmesi gerekirken insan hakları ihlallerine devam etmektedir. Bildiğiniz üzere iki Türkmenistanlı mülteciden de 2 haftadır hiçbir haber alınamamaktadır. Sinop'ta haksız ve keyfi olarak tutulup ardından Edirne GGM'ye götürülen ve ardından haklarında hukuka aykırı bir şekilde sınır dışı etme kararı verilen iki mülteci hakkında Anayasa Mahkemesi onların işkence ve yaşam riski nedeniyle kesinlikle sınır dışı edilemeyecek kişiler olduğuna karar vermişti. Ancak derhal serbest bırakılıp çocukların yanına dönmeleri gerekirken zorla kaybettirildiler. Bunlar basına yansıyan hadiseler. Bir de buzdağının görünmeyen kısmı var. Burada yetkililere soruyoruz. Bu insanları işkence ederken topraklarından uzakta yaşamaya mecbur bırakılmış minik yavruların gözlerinin içine nasıl bakacaksınız?
İnsan
Ülkemizdeki azınlık bir kesimin baskılarına rağmen ülkemize sığınan mazlumlara sahip çıkan ve bu ülkede bir daha Boraltan Köprüsü faciası yaşanmayacağını söyleyerek muhacirlere emanet gözüyle bakan ülkemiz yöneticilerinin uzun yıllardır ortaya koyduğu duruş takdire şayandır. Ancak bu duruşa ihanet eden İl Göç İdaresi Müdürleri ve Göç İdaresi Başkanı'nın savunması alınmalı, gerekirse istifası istenip yargılanması sağlanmalıdır.
Muhacire uzanan.
Eller kırılsın! Muhacire uzanan eller kırılsın! Muhacire uzanan eller kırılsın!
Mültecilere işkence eden göç idaresi personelleri de hukuk karşısında acilen hesap vermelidir. Ve son olarak bugün insanlık olarak Gazze'yi konuşmamız gerekirken ve Siyonizm planlarına karşı iç cepheyi güçlendirmemiz gerekirken hala bu ülkede insan hakları ihlallerini ve işkenceleri konuşuyorsak buna sebep olanlar İslam düşmanlarıdır.
Katil İsrail işbirlikçi hainler! Katil!